Selam arkadaşlar. Yine priceaction ile alakalı hap bilgilerle dolu bir videomuza hoş geldiniz. Bu videoda market yapısı ve swing pozisyonlarla alakalı, swing yapılarla alakalı son videom olacak. Bundan sonra da başka bir konsepte geçiyoruz. Bu son üçüncü videom swinghigh ve swinglow nasıl belirlenir onu anlatmaya çalışacağım. Diğer bir önceki iki videonun pekiştirmesi olacak olarak değerlendirebilirsiniz. Bu videoda diğer iki videoda birleştirerek swing yapı ve market yapısı ile alakalı daha sağlıklı bilgilere ulaşacağınızı umuyorum arkadaşlar. Şimdi kısaca ilk iki videoda neler anlattık onlardan bahsedeyim. İlk videomuz basitti. Priceaction o kadar zor değil başlıklı. Bir kırılım gelir. Kırılım geri çekilmesinden sonra belli seviyeye kadar, en üst bölgelere kadar geri çekilmesinden sonra short işlem açılır. Stop buraya konur. Tersine işlem gider. Bir önceki dip seviyesine kadar işlem alırız. İlk videomuz bu şekildeydi. İkinci videomuz her kırılıma aldanmayın videosu. Böyle bir swing yapımız vardı. Düşen piyasa için anlatıyorum örnekleri. Böyle bir swing yapımız vardı. Bu arada dalgalar olabilir. Buradan buraya kadar düşmüş. Ondan sonra içeride hareketler oluyor. Mesela geri çekilmeler oluyor. Böyle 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 böyle. Rastgele random çiziyorum. Ondan sonra bam aşağı. Bu kompleks yapıdır arkadaşlar. O yüzden detaylara girmiyorum. Sadece videonun hatırlatmak amacıyla konuşuyorum. Şimdi bizim yapı mantığımız neydi? Yapı kırıldı mı? Kırıldı. Kırıldı. Geri çekiminden sonra işleme girdik falan. Long açıldı. O videoda ne demiştik? Swing dalganın üst noktası düşen piyasa swing dalganın üst noktası geçilmediği sürece bizim market yapımız değişmez. Buradaki kırılımlar sadece swing içindeki yapıların değişimi, market yukarı doğru yani geri çekilme içinde, geri çekilme hareketlerin içinde yapılan kırılımlar. O yüzden her kırılıma aldanmayın diye başlık atmıştım. Market yapısı değiştiği anlamına gelmiyor. Böyle bir düşüşte içeride böyle hareketler oluyorsa dalganın en üst noktası geçilmediği sürece yapı değişmez. Bu sadece geri çekilme olarak değerlendirilebilir. Devamında short yeni bir dip geleceği gelmeyeceği garantisi yok. O yüzden bu hareket her kırılıma aldanmayın demiştik. Şimdi bu videoda da swinghigh ve swinglow nasıl tespit edilir onlardan bahsedeceğim. Rastgele bir şey çiziyorum. Grafik çiziyorum. Böyle böyle. Tamam, burada bırakalım. Şimdi ben de burada bölgeleri işaretliyorum. Kendime göre. Yani işaretleyeceğim, ondan sonra sebebini anlatacağım. Şimdi buradan ilk bunu işaretledik. Şunu bir siyah yapalım.
Bunu işaretledim. Devamında bunu işaretledim. Şurayı. Şimdi neden burayı işaretledim? Bu arada bu çizdiğim dalgalarda ya da grafiklerde fark etmez. Bir tane swing high olur, bir tane swing low olur. 3 tane, 5 tane olmaz. Bunu söyleyeceğim. Şimdi sebebini açıklayacağım onun. Şimdi swing yapıyı göstermiştim. Düşen ya da yükselen dalganın tamamı swing harekettir. Bunlar içindeki dönen hareketlerle swing high ve swing low'ları tespit ederiz. Swing low'u tespit etmek için böyle bir dalgada, böyle bir grafik dalgasında bir dalga o iç yapıda yeni bir high getiriyorsa, yani şu swing yapı, bu swing yapı bunun içindeki hareketler bunlar. Bunun içine bir hareket getiriyorsa, yeni bir high getiriyorsa burası dalganın başladığı yer swing low. Devamda burayı neden çizdim? Bu hareketin içine yeni bir dip noktası geldi bakın. Yeni bir dip noktası geldi. Burası yeni bir dip getirdiği için hareketin başladığı yer neresi? Burası. Burası swing high'ımız oluyor. Üstüne doğru çıkarsa yukarı doğru long işlem denenir. Altını kırılırsa geri çekimden sonra short işlem aranabilir. Ondan sonra market geliyor. Burada bir yeni high yapmış. Ne? Yeni bir high yaptığı için nereden başlıyor? Dipten burası başlıyor. O zaman buradaki swing low buraya taşınır. İzliyoruz. Swing high'ımız burada. Yeni bir swing high'ımız yok. Neden? Çünkü yeni dip yapan bir dalga yok. Nerede? Ta ki buraya kadar. Burada pat yeni bir dalga gelmiş. O zaman swing high'ımız buraya taşındı. Swing low'umuz burada kaldı. Neden? Çünkü yeni bir high yapan bir hareket olmadığı için swing low'umuz burada kaldı. Aşağı doğru market geri çekimden sonra düşer. Yeni bir high yapan hareket olmadığı sürece swing low burada kalır arkadaşlar. Bu kadar net. Şimdi grafiklere geçelim. Bunu siliyorum. İlk önce haftalıkta her zamanki gibi ben haftalıktan bakıyorum. Siz diğer zaman diliminde de bakabilirsiniz. Haftalıkta swing'imizi belirleyelim. Swing dalgamızı belirleyelim. Swing dalgamız bu. Böyle koca bir düşüş. 1,5-2 senedir olan düşüş. Bunun tepe noktası ve alt noktasını işaretledim. Market bunun arasına gidip gelecek. Bunu öngörüyorum. Bunun üzerine çıkılmadığı sürece yapı değişmez. Bu. Mantık olarak bunu söylüyoruz. Daha da detaylara girersek tabii farklı yerler değişebilir ama haftalıkta görüntü bu. Şimdi 4 saatle indim. Daha çok dalga olsun diye, hareket olsun diye gösterdim. Şimdi şuradan başlayalım mesela şu alandan.
Aynen. Bu alandan alalım. Mesela bak son high'ımız burasıymış. Ondan sonra pat yeni bir high gelmiş. Değil mi? Yani şurası kırılmış. Şuraya BOS diyelim. Burası kırılmış. Yeni bir high getiren dalga nereden başlıyor? Buradan. En dip noktayı işaretliyorum. Buradan ben kayıt ettim. Siz de yapabilirsiniz. Fark etmez. Swing low geldi. Sonra buradan bir dalga geliyor. Buraya geliyor. Çiziyorum. Böyle. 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 Böyle bir dalga çizdik şimdi. Onu da sıradan gidelim. Yeni bir high geldi. Geri çekimden sonra yeni bir high geldi. Şu tepeye geçti. O zaman swing low'umu ben buraya çekiyorum. Neden? En son high yapan hareketin başladığı yer swing low'um burası. Bunu böyle çizdik. Hareketleri takip ediyorum. Daha hala swing high'ım yok. Swing high'ım nerede? Pat. Burada gördüğünüz gibi yeni bir dip geldiği için bu dip seviyesi kırıldı. Yeni bir dip geldiği için swing high'ım burası geliyor. Bunu da işaretleyelim. Burasını aldık. Geri çekilmedi. Beklenen yere tam nokta atışı geldi. Hop döküldü. Şimdi burada yeni bir dip daha geldiği için bu hareketten sonra o zaman swing low'umuz, swing high'ımız da aşağı kaydı. Yeni swing high'ımız burası. Üzerine çıkmadığı sürece market aşağı gider. Geliyor. Market yukarı doğru çekiliyor. Ekstrem bölgeye kadar geliyor. Hatta alırsak o nokta atışı geliyor buraya. Sonra dökülüyor aşağı. Şimdi yapıları burada incelersek böyle, böyle ve böyle. Şimdi yeni yapılardan bahsediyorum. Burada swing high'ımız vardı. Geldi fiyat geri çekildi. Hop. Yeni bir dip daha geldi. O zaman bu tepedeki swing high'ımız burası oldu. Neden? Çünkü yeni bir dip getirdiği için. Ama market yapımız değişmedi. O ayrı. O bambaşka bir şey. Ondan sonra yukarı doğru gidiyor. Burası kırılıyor. Yeni bir high geliyor. Şu alan içinde yeni bir high geliyor. Swing low'umuz buraya taşınıyor arkadaşlar. Neden? Yeni bir high yaptığı için. Ondan sonra hareketleri takip ediyoruz. Buraya geri çekilme. Buraya bir yükseliş, geri çekilme, gene nokta atışları. Pat. Pat. Böyle. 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 Burası. Şimdi bunu da hızlıca yapacağım. O yüzden çok detayına girmeyeceğim. Şurası. Böyle.
Burası ve burası. Tamam. Şimdi kalan bölgeleri inceleyelim. Şimdi swing low geldi. Geri çekilmeden sonra bize işleme girdik. Çünkü swing high geldiği için, high kırıldığı için geri çekilmeden sonra biz ne diyorduk? Piyasa yukarı doğru döner. Ki öyle oldu. Geri çekilmesini bekledik, girdik. Çok güzel bir işlem aldık. Ondan sonra hareketleri takip ediyoruz. Burada bir geri çekimi var. Yeni bir dip gelmediği için swing high'ımız hala burada. Yukarı doğru gidiyor. Burada bir yeni bir high yapmadığı için burasını almıyoruz. Çünkü yeni bir high gelmedi. Hop, burada market kırıldı. Buradaki dip seviyesi kırıldı. Yeni bir dip geldi. O zaman swing high'ımızı buraya taşıdık. Şimdi burası swing low'umuz hala burada. Swing high'ımız burada. Devam ediyoruz. Geri çekilme. Çok güzel. Devam ettik. Hop. Tekrar gitti. Buraya kaydırdık. Swing high'ımızı neden? Yeni bir dip yaptığı için. Şurada yeni bir dip yaptığı için. Sonra devam ediyoruz. Geri çekiliyor. Hop, bir dip daha geldi. Buraya kaydık. Swing high'ımız burada. Bak buradan sırayla gidiyor. Sonra hareketler devam ediyor. Geri çekilme düştü. Dip yok. Yeni bir high yok. Yeni bir dip var. Burada bir dip sarktı. Swing high'ımız burası. <clears throat> Swing high'ımız burası geldi. Tekrar geri çekildi. Şuraya bir kontrol edelim. Yani burada bir high seviyesi var mı? Hani yanlış bilgi olmasın. Ona göre işaretleyelim. Var mı? Yok. Hatta detayına bakalım. Yok. Tamam. Swing high'ımız hala burada. Neden? Burada bir dip yaptığı için. Fiyat geri çekiliyor. Mükemmel yeri. Neredeyse nokta atışı yukarı gidiyor. Tekrar aşağı düşüyor. Şu alan içinde yeni bir dip getiriyor. Ve buraya swing high'ımız buraya kayıyor. Ondan sonra diyoruz ki fiyat yukarı doğru burada kırdı. Yeni bir high geldi. Swing high'ın üzerine çıkıldı. Bu hareket nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Tepeye dibine aldık. Swing low'umuz burası oldu. Geri çekilmesini bekleyip long işleme girebiliriz. Burada geri çekilme belli bir yere kadar geliyor. Buradaki talep bölgesine kadar. Sonra bir geri çekim yapıyor. Hop, market short yönlü olduğu için bir dalga daha geliyor aşağı. Swing high'ımız buraya geçti. Swing high'ımız burada kaldı. Low'umuz burada kaldı. Swing low neden burada kaldı? Hareketlerden son hareketten sonra yeni bir high gelmediği için <clears throat> yeni bir high gelmediği için swing low'umuz burada, swing high'ımız burada. Yeni bir dip gelmediği için şu andaki markette swing high'ımız burada kaldı, swing low'umuz bu şurada kaldı. İşlemlere giriş mantığı aynı. Bunları belirledik. Peki nasıl işlem yapacağız derseniz, işlem girişi mantığı aynı. Önceki videolarda bahsettiğim gibi yapı kırıldı mı? Kırıldı. Geri çekilmeden sonra belli bir noktaları belirle. Bunların detayları hepsi detaylandırılacak. Şimdi aşama aşama gidiyorum.
Detaylandırıldı. Buradaki kırılımdan sorumlu alanlar var. İşte order bloklar falan. Bunları takip edilip işlemler açıp stopumuz burada olacak. Ve short yönlü devam. Aynı şekilde. Mantık aynı. Sadece buradaki tepelerin swinghigh ve swing low'ları nasıl belirlenir? Bunları söyledim. Tepelerde aynı mantık var. Ama şeye dikkat etmeniz gerekir. Şuradaki mevzuya. Bakın burada bir sürü swinghigh, swing low çizdik. Hareket yaptık. Ama bizim hikaye bunların arasında dönüyor sadece. Bu sadece bizim için bir geri çekilme hareketine ibaret. Yani o yüzden ben size defalarca söylüyorum. Mega boğa başlamadı. Mega boğa bambaşka yerlerde başlayacak. O yüzden yani ben bu videoda pekiştirme adına iki video ile birleştirerek izlediğinizde, bu üç videoyu arka arkaya izlediğinizde bu swing yapı ve market yapısıyla alakalı çok fazla fikire ve hap bilgiye sahip olacağını düşünerekten bu videoyu üçüncü olarak attım. Bundan sonra swing yapısı bitti ve likidite yapısına geçeceğim. Likidite kurgusuna, likidite yapısı bunlardan bahsedeceğim. Hangi iğne, hangi şey önemlidir, değildir. Bunlardan bahsedeceğim. Ve yavaş yavaş artık derinlere dalmaya başlayacağız price action'da. Yani ben en azından derslerimde bu aşamayla gidiyorum. Daha sıkmadan bir şekilde kendi dilimce anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> O yüzden videolarım daha doğrusu price action öğrenmek istiyorsanız, bunları pekiştirmek istiyorsanız videolarımızı nacizane izlemenizi, kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Rica ederim. Bu zamana kadar izlediğinizde destek verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki swing yapı, market yapısı videomuz sona erdi. Video serimiz sona erdi. Bundan sonraki videolarımız likidite kurgusu ve likidite üzerine olacak. Katıldığınız, destek verdiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.